Ben dört mevsimin insanıyım. Ümmeti Muhammed'im ben. Alemlere rahmet olarak gelmiş bir peygamberin ümmetiyim. Ben ümmetine muharref, uydurma sözlerle cici vaatlerde bulunan, güzel cici, dünya güzel, her şey güzel, çiçekler güzel, papatyalara bak diyen bir peygamberim yok benim. Şu dikenlerden koru kendini diyen peygamberim var. Fırtınaların içinde geldi benim peygamberim. Kız çocuklarının diri diri gömüldüğü topluma geldi. Benim peygamberim insanlığın alkolü su gibi kullandığı bir zamanda, kıyamete kadar da kullanacakları zamanlar için geldi. Alkolün, faizin, zinanın, zulmün, cinayetin, haksızlığın, insanı insanı kul haline getirdiği sistemlerin bulunduğu, bulunacağı ve bunları gidermek için savaşacak insanların, müminlerin bulunacağı bir dünyaya geldi peygamberim. Onun bana devrettiği miras, peygamber olarak ümmetine bıraktığı görüntü, şen şakrak, papatyalar, laleler, zambaklar dünyası değildir. Zambakların, lalelerin, papatyaların filin ayağının altında ezildiği dünyadır Muhammed Aleyhisselam'ın dünyası.